Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Taha.
Ben Elif.
Bugün sizlerle birlikte slime videosu yapacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Elif, ne renk yapalım?
Mavi yapalım mı?
Olur benim için, bende mavi geçmişti abi.
Dur hemen koyalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döküyoruz.
Evet arkadaşlar, döküyoruz şimdi.
Biz bir kapta yapacağız. Buna karar verdik.
Evet.
İkinci kabı
Gerek görmedik. Birlikte yapacağız.
şöyle. Ama şöyle bir kötülüğü var bunların da.
Ver ben sıkayım.
Gördünüz.
Biraz daha dibinde var.
Ben de su çıkarayım. Azıcık. Şu kabı koyalım mı? Şunu ver.
Aynen bu kaba ama az koy.
Al tamam.
Dur ben doldurayım.
Arkadaşlar bu arada biraz mekanımızı değiştirdik. Şöyle biraz rahatlamak için burada yaptık.
Evet.
Tamam mısın?
Dur bir dakika, az daha var.
Arkadaşlar şu balonlara bakın.
Evet, görüyorsunuz. Evet, tamamdır. Yeter.
Bence kaşık getirmedik. Kaşık getirelim arkadaşlar.
Aa evet.
Evet arkadaşlar, bunu getirdik.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu getirdik. Karıştıralım. Ver ben karıştırayım.
Ben karıştırayım.
Ben karıştırayım.
Tamam sen karıştır. Sonra ben karıştırayım.
Tamam. Karıştırıyoruz arkadaşlar.
Çok mu su koyduk?
Yok ya.
Bence de çok koymadık. Güzel oldu.
Normal.
Bence az bile koyduk bence.
Yani.
Suyu değişti. Şey yapıyorum tabii ki de. Bence yeterli.
Al biraz da sen karıştır istersen. Biraz daha karıştıralım arkadaşlar. Böyle tam olması için görüyorsunuz şekil.
Şekilde görüyorsunuz. Görmüyorsunuz arkadaşlar.
Heh, böyle.
Dökmeyelim.
Biraz sıvı, su gibi. Tamam. Tamam, yeter.
Bir damla döktü zaten.
Yeter, yeter, yeter.
Şimdi ne yapalım? Bunda kalmış azıcık.
Aa, dibinde varmış.
Epeyce bir kalmış.
Dökelim. Dök, dök, dök.
Dur ya da bunun içine su dolduralım.
Evet, tamam. Yok ya, boş ver. Gerek yok, dökmeyelim.
Gelsin bence. Gelsin, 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 gelsin.
Dökmeyelim.
Ben dökelim mi?
Dökmeyelim. Gerek yok. Hayır yok, gerek yok arkadaşlar.
Ha, tamam o zaman.
Şimdi sıvı yapıştırıcı slime'da slime gel.
Slime'ımızı açalım. Slime gel. Arkadaşlar bu arada yasaklandı. Şimdi biz de slime gel koyacağız. Başlayalım mı dökelim?
Evet, başla. Başlayabiliriz.
Karıştır.
Çok az olmadı mı?
Karıştır, ben dökeceğim, sen karıştır.
Ben karıştırayım. Ben karıştırırken döksen.
İnşallah olur arkadaşlar.
Evet, sertleşiyor.
Uhu.
Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, oluyor.
Ben biraz karıştırabilir miyim?
Al biraz karıştır. Evet arkadaşlar, oldu. Oluyor. <laughs> Biraz daha dökelim istersen.
Ele yapışmaz inşallah. Dur birazcık karıştıralım bence. Yedirelim iyice.
Aynen. Birazcık bir kıvam daha sert olmalı bence.
Bence de azıcık daha da. Tamam.
Tamamdır.
Şimdi bu toparlanır. Biz de sizinle oynarız.
Biz de oynarız. Evet arkadaşlar şu şekilde. Biraz.
Biraz daha dökeyim mi?
Dur biraz karıştıralım bence.
Ver ben karıştırayım biraz daha. Arkadaşlar bunu yapmamız için ve hızlı ve çabuk görüyorsunuz.
Atık olmamız lazım.
Çok güzel oldu. Biraz daha koyayım mı istersen?
Koy bence. Bence de mantıklı olur. Birazcık daha koy. Tamam.
Tamam. Biraz daha katılaşsın arkadaşlar. Çok katılaşmasa çok güzel oldu arkadaşlar.
<laughs> Elime değdi. Ele yapışıyor azıcık.
Biraz daha dökelim mi?
Krem süreriz olmazsa.
Biraz daha dökelim mi? Ha?
Birazcık karıştırayım bir dakika. Tamam dök. Elim yapışkan oldu.
Tamam yeter yeter bence daha yeter.
Bence birazcık daha karıştıralım tabii. Çünkü baksana hep kaba yapışıyor.
Evet.
İşte rengi bal oldu bal.
Ver biraz da ben karıştırayım. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Şekilde açılıyor azıcık.
Bırak bırak bırak.
Aa, elim battı.
Açılıyor da.
Üstüme süreceğim. Çaktırmayın.
İsterse biraz daha yapıştırsak mı yoksa oldu mu?
Bence birazcık daha dökelim.
Yok ya.
Boraks. Bence dökelim ya.
Dur o zaman şu tam yeter yeter.
Yeter.
Daha da gerek yok.
Baloncuklar. Bu sefer %100 oldu.
Bence de eminim.
Bir ben karıştırabilir miyim azıcık?
Biraz daha dur ben karıştırayım. Sen karıştırdın ya biraz fazla. Evet arkadaşlar tamam yeter yeter daha dökmeyelim.
Bence de artık. Bunu kapatalım. Şu kenara koyalım. Şunu da şöyle kapatalım.
Görüyorsunuz arkadaşlar elime yapışıyor. Yoksa biraz daha mı dökseydik ya?
Yapışmıyor artık bence yeterince.
Evet yapışmıyor. Yapışmıyor arkadaşlar.
Çok değil ama azıcık. Bir bana verir misin? Elimi mıncıklamak istiyorum.
Ah. Arkadaşlar çok güzel. Acaba biraz daha mı döksek?
Oldu.
Evet oldu oldu.
Bildiğiniz şu an slime başardık.
Evet.
Açılıyor da böyle güzel. Ama eller batıyor. Bunu ben size baştan söyleyeyim. Değil mi? Güzel mi?
Çok böyle çok tuhaf. Ama ellerimiz battı.
Cıvıltısı dışı.
Arkadaşlar önce bir videoyu dolduralım. Ellerimizi yıkayıp gelelim biz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Bunu da elimizi yıkadık.
Evet. İsterseniz arkadaşlar biraz daha koysak mı? Ne dersin Elif?
Koyalım bence ya, çok tutkal verdi sanki.
Sen bir bak eline yapışıyor mu?
<laughs> Yani aa tabii şunu getir.
Evet.
Şunu getir koy içine. Tasarruf ediyorum şu an.
Yapışıyor mu? Biraz daha yoksa dökeyim mi?
Çok değil bence.
Tamam yeter.
Birazcık dökelim. Tamam. Ben karıştırayım şimdi. Sen karıştırdın.
Tamam. Arkadaşlar çok harika oldu. Arkadaşlar borak yasaklandığı için biz de bu sıvı jel, sıvı jel adı boraks için kullanılıyor.
Sıvı jeli aldık.
Boraks yerine. Yapışıyor mu çok ele?
Çok değil.
Biraz daha mı dökeyim?
Dur bir bakayım.
Dökelim. Dökeyim mi biraz daha?
Bu biraz karıştırırsak bence hiç yapışmaz. Evet arkadaşlar, slime'ımız bu şekilde. Açılıyor mu bir bakalım. Açılıyor.
Çok güzel açılıyor.
Bu şekilde.
Evet, çok güzel açılıyor. Ben biraz daha mı dökeyim diyorum.
Boraks toparmaz ki sanki ya.
Bu son olsun bence. Bu son gıdımız olsun. Çünkü arkadaşlar ele yapışınca böyle çok daha tuhaf oluyor.
Bir his veriyor.
Aynen.
Çok tuhaf bir his. Ben ellerimi sökeyim, sen karıştır. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar slime. Değil mi Taha abicim?
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle uzuyor, gidiyor.
Ellerimi burada koyayım.
Gel buraya gel.
Ben karıştırıp ben karıştırıp.
Böyle gittikçe uzuyor arkadaşlar.
Böyle bir güzel yanı var. Güzel olacak.
Ben biraz daha dökeceğim. Emin değilim. Yeter mi yoksa?
Bence birazcık daha mı döksek? Ya şimdi arkadaşlar çok da dökmüş olabiliriz. Az da dökmüş olabiliriz. Ya. Hiç. Bakın mıcıklama.
Evet. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Kaptan döküyorsa. Bence de gayet hoş bir durdu.
Aa, daha eskisi gibi yapışmıyor ha.
Bence de çok yapışmıyor.
Anne çok yapışmıyor. Elime biraz su döküyorum.
Yıka bence orada, dökme. Evet arkadaşlar, ben birazcık daha dökeceğim. Azıcık azıcık.
Evet, biraz daha dökelim. Aynen. Şunu da...
Ben bir kere bir slime yapmıştım arkadaşlar. İşte tamam, yeşil renkti. Sadece bir tane tutkal kullandım. Ama arkadaşlar dur elimi sileyim bunu. Evet arkadaşlar, bir tane kullanmıştım. Ta tutkalım buraya gelmişti. Tutkal değil de bu slime ta buraya gelmişti yani. Birazcık daha mı döksek ya? Tamam.
Tamam, yeter gel.
Bu artık son olsun gerçekten.
Elif acaba diğer slime'ını da getirip gösterelim mi? Merak edenler varsa. Diğer slime'ımızı da.
Arkadaşlar hep ele yapışıyor. Hiç oynayamayız bence, göstermeyelim tabicim.
Tamam da sadece gösteririz.
Bir de ben onu herhalde kaldırmıştım.
Arkadaşlar eskisi gibi yapışmıyor.
Nereye koymuşsam.
Mükemmel oldu.
Bir gıdım bana da ver. Yapışıyor sanki tabi. Boraks koydukça daha çok yapışıyor gibi geldi benim.
Aynen.
Bence de daha fazla boraks koymayalım bence.
Bence biraz böyle yani oynayalım.
Bence de şu an tabi görünmüyorsun kameradan şu şekilde.
Açılabilir belki. Evet, bakın arkadaşlar böyle.
Şöyle yapalım. Bakın patlıyor mu?
Ta ellerime çok yapıştı.
Patlıyor. Oynasan kalmıyor tabicim. Bak benim yapışıyordu ilk. Şimdi çok kalmadı.
Benim de ya.
Evet arkadaşlar, slime'ımız güzel olmuş mu acaba? Güzel olmuşsa yorumlara yazmayı unutmuyorsunuz.
Bakın arkadaşlar böyle. Biraz daha mı oynasak? Bakın arkadaşlar. Ha, ellerime çok pis yapıştı.
Benim de krem sürerek oynamamız lazım. Ama arkadaşlar biz bahçede olduğumuz için evde de krem var. Alsak mı acaba? Boş ver ya. O kadar çok yapışmıyor bence.
Arkadaşlar şimdi bunu açacağım. Böyle böyle açtım.
Ben de benimki yırtıldı. Evet arkadaşlar, slime'ımızı beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın.
Böyle arkadaşlar.
Bence gayet güzel oldu. Taha ay suya değiyormuş.
Bence de.
Ah, değmiyormuşum. Evet arkadaşlar, şimdi bunu biraz açalım. Şimdi
Benim ellerime yapıştı.
benim de
Yıkarız ya.
battı, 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 battı. Yıkasam ben de bir ayar vereyim. Bak benimki yapışmıyor çok. Ben niye tepede oynuyorum hiçbir fikrim yok.
Arkadaşlar örümcek ağı gibi oluyor.
Bak şuraya dökmüşsün.
Evet.
Ben de baktım. Slime'da.
Ama harika oldu ya.
Slime.
Ben çok beğendim.
Slime yıkayalım mı? Çık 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 yapayım tabii.
Yok ya, olmaz.
Çık çık çık. Kabından size göstereyim. Şekilde. Arkadaşlar bence güzel bir slime yaptığımızı düşünüyorum tabii.
Bence de. Ben son bir defa elime alacağım. Size göstereceğim.
Yapıştı daha bak.
Ellerime su yaptım, daha yapışmıyor ha. Vallahi gerçekten. Size tavsiye ediyorum. Elime suyu aldım, yapışmıyor. Arkadaşlar.
Getir şunu da koyayım içine. Getir şunu da koy.
Bakın bakın bak, böyle eritiyorum.
Ya!
Bakın.
Eritme. Erir. Ben ellerimi yıkayayım arkadaşlarıma. Bütün elimiz slime oldu.
Ben de burada
Size tavsiyem arkadaşlar, ellerinizi mutlaka yıkayın. Çünkü bu bir madde, değişik bir madde.
arkadaşlar eritiyorum. Bakın böyle uzuyor uzuyor. Bakın böyle uzuyor.
Tabi dur dur dur, ben de eriteceğim.
Dur bir dakika.
Ay. Tabi çok mu su yaptık?
Yok ya, tam oldu, harika oldu.
Evet arkadaşlar, elinize su koyunca yapışmıyor hiç. Ha, iğrenç oldu. <laughs> Su koyunca. Bence daha oynamayalım.
Bence de.
Zaten arkadaşlar bununla çok oynamak iyi değil.
Arkadaşlar. Evet.
Bu çünkü bir katkı maddesi.
Bakın arkadaşlar böyle açılıyor. Durun, açacağım sizin için böyle elimle.
Yine yapışmaya başladı.
Açtım gördüğünüz gibi.
Ellerimi yıkayacağım yine. Siz de diyorsunuz ki ikide bir el yıkıyorlar. Bu ne biçim bir video diyorsunuz. Ama maalesef yıkama.
Arkadaşlar eğer videomuzu beğendiyseniz yorumlara atıp yazabilirsiniz. Bir dahaki videolara arkadaşlar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Görüşürüz.